O yüzden öyle kaptırdı kendini.
Biz ağır ağır şekil alıp şimdilik.
Hı.
Bir de mısırın içine atalım mı yavrum?
Koy yerim böyle ağır ağır çalışılır mı zaten?
Evet. Evet. Onlar görmesin yavrum, ne edecek bunlar kapçık hasırı bile. Biz iyi kötü işledik onlar işlemesinler. Böyle küçük yolması da katlaması da bunları katlayacağız ya şimdi orada hasıra geçirirken yavrum.
Hı hı.
Böyle katlayacağız ya bunları. Onun için. Böyle daha bak öyle sert oluyor tabii öyle olduğu için böyle katlayacağız diye ıslattım ben bunları yavrum. Sonra bir kadar bu ıslanan ondan sonra başlarız bu işe.
Kendi gövdesi gel.
Ölmezsek. Da yapıyoruz. İçeride bile yapmıyoruz yavrum.
Burası yeter mi? Kaç numara?
Olsun. Alabildiğim kadar. Yüzlerinin falan o anda mesela bak teyze.
Bunları böyle böyle yapacağız.
Sen dokudun mu?
Dokun.
Ben işte.
Şu taze yerleri oluyor değil mi? Yumuşak yerleri. Taze yerleri. Biraz işlerini olur.
Bunu böyle bütün mü geçiriyorsunuz sonra siz?
He işte böyle bak bu parça şimdi telin içinden bunu birer tanesini alacağım. Bunu böyle geçireceğim başka bir yere.
Sıra bitince mi buluyorsunuz üzerinden böyle?
He. Sıra bitince.
Kesin de öyle kesin.
Ben gene geçireyim.
Geçir geçir. Biri bağlasın gari hepsini bağ.
Yarımladım.
Zaten gıcık dolasan oluyor. Oradan geçirmesi yok. Aklım şişili gelmiş.
Ha. Zaten böyle ince olacak. Bizim tatlar kalın.
Bu daha ince benim.
Biliyorsa.
Ha, götürebiliyorsanız vagana sığarsa böyle götürecek.
Tamam.
Bu yumuşak kapçıklar devamlı dışına gelmesi lazım. Sert kapçıkları içine.
İyisin. İyisini.
Sen de doku ama. Seni çekmemiz lazım bak.
Ben ha. Ben durup oradan geçsin. Biri kalksın çekiyor. O
İlker teyzemi de çekelim.
Ben buraya kapçıkları hazırlayıveriyordum da.
Kadın anamızı da çekelim.
Hı.
Oradan başlayayım.
Hadi bakalım Fatma geri çık bakalım.
Tamam. Dur sen baş.
Bunun yanlarını söktükten sonra sararak götürsek.
Bunu zaten böyle ıslamayacak. Sen bana ayrılacak da ondan gerisini.
Tip tip.
Seçeceksin kendini.
Tabii. Bunu da seçeceksin değil mi kadın ebe?
Der gibi düşünürüz artık. Ne yapalım?
Geç başlandı, geç. Ayakkabı. Siz bu işi ısındınız yeniden yukarı birini vurun.
Sen bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum. Annem de okurken ben sokakta işte oynamaya Yavrum siz olma bir yaşına
Bir tur daha döndürecek misiniz?
Kadına ben görünmüyor.
Şöyle yavru çiçeği güzel.
Yazdım kadını oradan. Sen kıvırcık yerinden tut.
Tutun öyle. Tamam. Çok güzel.